Zamanın birinde yeşil ağaçların olduğu bir orman varmış. İçinde bir sürü hayvan yaşarmış. Bu ormanın en oyuncu hayvanı ise sincaplarmış. Sabahtan akşama kadar topladıkları cevizlerle neşeli ve mutlu bir şekilde oyun oynarlarmış. Bir gün bu ormana büyük bir fırtına gelmiş. Dallar sallanmış, bazı kuş yuvaları yere düşmüş, bazı ağaçlar ise kırılmış. Herkes ama herkes çok korkmuş ve çok üzülmüş. Üzülenlerden biri de sincaplarmış. Çünkü fırtınadan sonra Sincap Parkı zarar görmüş. Sincap Parkı'nı hiç duymamış olabilirsin. Çocuk parkına benzer. Sincaplar neşeyle kaydıraktan kayar ve cevizlerini de kaydıraktan yuvarlarlarmış. Cevizleriyle top oynayıp basket atarlar, ağaca tırmanma yarışı yaparlarmış. İşte fırtınadan sonra bu parktaki kaydıraklar devrilmiş. Salıncakların da zinciri kopmuş. Sincaplar parksız kalmış. Büyük sincaplar hemen çözüm bulmuşlar tabii ki. Leyleklere, kanguruların kesesine binip yanlarına da küçük sincapları alıp diğer ormanlara gitmişler. Çünkü orada fırtına yokmuş. Üstelik kocaman da parklar varmış. Bu sincaplardan biri olan küçük sincap şaşkınmış. Kendi parkını özlüyormuş ve ormandan ayrıldığı için de üzgünmüş. Bir yandan da yeni parkı ve ormanı merak ediyormuş. Nihayet yeni ormana gelmişler. Güzelce yemek yemişler. Sonra da bu ormanın sincap parkına gitmişler. Bizim küçük sincap ne görsün? Bu ormanda tanımadığı bir sürü sincaplar var. Parksa kocaman. Biraz korkup şaşırmış tabii. Parkın girişindeki Bilge Baykuş bu küçük sincaba yardımcı olmuş. Gülümsemiş ve demiş ki, "Biliyorum sizin ormanda fırtına çıktı. Parkınız oynamak için pek uygun değil. Sakın meraklanma. Yakında buradaki sincaplarla tanışacaksın. Arkadaş olacaksın, oyun oynayacaksın. Parkınız yapılınca da yine oraya döneceksiniz. Şimdi sen burada misafirsin ve biz misafirleri çok severiz."
O sırada diğer sincaplar gelip küçük sincapla tanışmışlar. Sonra da oyuna davet etmişler. Bir diğer sincap ona elindeki büyük cevizi hediye etmiş. Küçük sincap çok mutlu olmuş. Gerçekten de baykuşun dediği gibi olmuş. Arkadaş olmuşlar. Birbirlerine en sevdikleri oyunları bile öğretmişler. Havalar ısınmış, fırtına gitmiş. Yeni parklar yapılmış. Kırılanlarsa tamir edilmiş. Oyuncu sincapların hepsi kendi parkına dönmüşler. Buradaki arkadaşlarını ise hep ama hep mutlulukla hatırlamışlar.